Herkese merhaba. Bu bölümde finans dünyasının o karmaşık analizlerini alıyoruz ve sizin için anlaşılır, net bir yol haritasına çeviriyoruz.
Bugün rotamız Türkiye finans piyasaları, pusulamız ise uzman analizleri. Bakalım piyasaların üzerindeki o meşhur sis perdesi gerçekten aralanıyor mu yoksa bizi daha fazla belirsizlik mi bekliyor? Gelin hep birlikte bakalım.
Hadi o zaman önce şöyle bir uzaklaşalım ve büyük resme, yani küresel sahneye bakalım. Çünkü biliyorsunuz bugün Amerika'da, Avrupa'da ya da Asya'da ne oluyorsa o dalgalar er ya da geç bizim kıyılarımıza da vuruyor.
Şu an küresel piyasalarda tam bir itme çekme durumu var. Düşünün, bir yanda Amerika'dan gelen ve hadi artık dedirten pozitif sinyaller, diğer yanda ise Rusya-Ukrayna savaşı gibi, Japonya-Çin gerilimi gibi frene bastıran jeopolitik riskler. Yani bir terazi düşünün, bir kefesi umut dolu, diğer kefesi ise endişe.
Evet, şimdi büyük resimden çıkıp merceğimizi Türkiye'ye, daha doğrusu son zamanların en çok konuşulan konusuna çeviriyoruz. Türk lirasının o inanılmaz mıknatıs etkisi.
Rakamlara bir bakın. Geçen yıl yabancı yatırımcılar T L'ye yatırım yaparak dolar bazında %40'ın üzerinde bir getiri elde etti. Bu yılki beklenti bile %30 civarında. Yani bunlar dünyanın başka hiçbir yerinde kolay kolay bulamayacağınız gerçekten baş döndürücü oranlar.
Peki bu paranın kaynağı ne? İşte burada karşımıza carry trade denilen bir strateji çıkıyor. Aslında olay çok basit. Düşük faizle, mesela Japon yeniyle borçlanıp o parayı getirip Türkiye gibi yüksek faiz veren bir yere yatırmak. Ve evet, şu anda bu küresel avın en gözde av sahası Türkiye.
Ve işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu sıcak paranın önemli bir kısmını getirenler, kimono traderlar olarak bilinen yatırımcılar. Kim bunlar derseniz genellikle Japonya'daki ev hanımları. Evet, yanlış duymadınız. Evdeki birikimleri yönetiyorlar ve dünyanın neresinde yüksek getiri varsa parayı oraya yönlendiriyorlar. Şu anki durakları da Türkiye.
Tabii bu kadar yüksek getiri varsa risk de var demektir. Stratejist Fatih Keresteci'nin şu sözü durumu çok güzel özetliyor. Türk lirasına para yatırmayanı dövüyorlar ama Türk lirasına yatırım yapıp da geçmişte dayak yiyen de çok oldu. İşte bu yüzden getiri ne kadar cazip olsa da birçok yatırımcı hala temkinli.
İşte bu temkinli duruşun arkasındaki en büyük sebep de bizi bir sonraki konumuza getiriyor. Radardaki siyasi riskler.
Yakın zamanda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili çıkan siyasi başlıklar piyasada kısa süreli bir ürperti yarattı, evet. Ama ilginç bir şekilde piyasa bu haberi çok da umursamadı ve yoluna devam etti.
Peki, neden bu sefer piyasa farklı tepki verdi? Uzmanlara göre birkaç sebep var. Birincisi, henüz ortada resmi bir dava yok, sadece bir soruşturma izni var. İkincisi, iddialar doğrudan başkanın belediye görevleriyle ilgili değil. Ama tüm bunlara rağmen o genel siyasi belirsizlik havası 2025 boyunca borsanın üzerinde bir gölge gibi durmaya devam edecek gibi görünüyor.
Peki, diyelim ki faizler düştü ve TL mevduatının o baş döndüren cazibesi azaldı. O zaman piyasadaki bu kadar büyük para kendine yeni bir adres arayacak. Peki o adres neresi olabilir?
İşte analistler de tam olarak bu sorunun cevabını arıyor ve yatırımcılar için masada 3 ana rota olduğunu söylüyorlar. Gelin şimdi bu rotalara tek tek bakalım. İlk rota Borsa İstanbul, yani hisse senetleri. Ama mevcut görünüm ne yazık ki pek parlak değil. Temkinli diyebiliriz. O bahsettiğimiz siyasi belirsizlikler yüzünden deniz o kadar dalgalı ki analistler şimdilik alın demek için acele etmiyor. İkinci rota ise gayrimenkul. İşte burada ibre biraz daha pozitife dönüyor. Uzun süredir reel olarak kaybettiren sektörde yavaş yavaş ısınma belirtileri var. Hatta bakın, inşaat ruhsatları 2018'den beri en yüksek seviyesinde. Analistler ne diyor? 2026'nın ikinci yarısından itibaren fiyatların enflasyonu yenmeye başlayabileceğini öngörüyorlar.
Ve geldik üçüncü rotaya. Her zaman güvenli liman olarak görülen altın. Analistlere göre altının yıldızı parlamaya devam ediyor. Özellikle ABD dolarına olan güvenin sorgulandığı bu dönemde altının cazibesi artıyor. Ukrayna'da bir barış anlaşması olsa belki fiyatlar kısa bir süreliğine durulabilir. Ama altını 4000 dolara taşıyan ana hikayenin hala masada olduğu düşünülüyor.
Peki tüm bu büyük resmin ve alternatif rotaların ardından Borsa İstanbul'da anlık durum ne? Hadi şimdi de grafiklere kulak verelim, bakalım teknik veriler bize neler söylüyor. Evet, ekranda BIST 100 endeksinin son durumunu görüyorsunuz. Bu sıkışık, dar alandaki hareket aslında bize çok şey anlatıyor. Gelin detaylarına bakalım.
Teknik analistlerin şu anda gözünü ayırmadığı iki kritik seviye var. Aşağıda 10.800 puan seviyesi bizim için adeta bir kale. Bu kalenin düşmemesi, yani bu seviyenin altına inmemek çok önemli. Yoksa düşüş 10.600, hatta 10.400'e kadar derinleşebilir. Yukarıya bakarsak da önümüzdeki ilk engel 11.050. Burayı aşabilirsek 11.200'e doğru yeni bir hareket başlayabilir.
İşte böyle. Sis perdesi yavaş yavaş aralanıyor gibi görünse de her yatırımcının zihnindeki o temel soru hala geçerliliğini koruyor. Türkiye'nin bu kadar dinamik piyasasında terazide hangi kefe daha ağır basacak? İnanılmaz getirilerin cazibesi mi yoksa göz ardı edilemeyecek riskler mi? Bu sorunun cevabı önümüzdeki dönemin de hikayesini yazacak.